Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde mıknatıs konusu, mıknatıs çeşitleri ve mıknatısın kullanım alanlarıyla ilgili anlattığımız konunun bir değerlendirme çalışması, soru çözümünü gerçekleştireceğiz. Kanalımda izlediğiniz videoları umarım beğenip yorum yapıyorsunuzdur. Kanalıma abone değilseniz bildirim zilini açmanız halinde, abone olup bildirim zilini açmanız halinde daha sonra yüklediğim videolardan ve duyurularımdan haberdar olabilirsiniz. Konumuza geçelim isterseniz sevgili öğrenciler. Evet. Burada bir kavram, mıknatısla ilgili bir kavram haritası görmektesiniz sevgili öğrenciler. Mıknatıs neleri çekermiş? Demir, kobalt ve nikeli çekiyormuş. Mıknatıs çeşitleri çubuk, atnalı, U ve yuvarlak şeklindedir. Mıknatıs neyi çekmezmiş? Plastik, tahta ve camı çekmiyor. Nerelerde kullanılıyormuş? Pusula, elektronik motorları ve kapı zili gibi yerlerde kullanılabilir diyor. Mıknatıs kavram haritasını, evet, şu an mıknatıs konusunu bu kavram haritasına bir özetlemiş olduk. Umarım bu şekilde soruları buradaki kavram haritasına göre çözersiniz, dikkat edersiniz. Evet, şimdi önce boşluk doldurmayla başlayalım sevgili öğrenciler. Birinci cümlemizde mıknatıslar nikel, nokta nokta, kobalt gibi maddeleri çeker, tahta, porselen, cam, plastik gibi maddeleri çekmez diyor. Evet, bu sorular geldikten sonra ben size bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bu şekilde soru çözümleri ve değerlendirme çalışmalarında soruları gördüğünüzde size tavsiyem videoyu durdurun. Kendi cevaplarınızı not aldıktan sonra videoyu devam ettirirseniz kendinizi çok daha iyi ölçeceğinizi düşünüyorum sevgili öğrenciler. Evet. Umarım süre kazanmışsınızdır. Hemen cevabımızı koyalım. Mıknatıslar nikel, demir, kobalt gibi maddeleri çeker. Tahta, porselen, cam, plastik gibi maddeleri çekmez diyoruz. Demir kelimesini kullandık. İkinci cümlemizde bir mıknatısta N harfiyle gösterilen kısım kuzey kutbu, S harfiyle gösterilen kısım ise güney kutbu olarak adlandırılır. Güney kutbunu hangi harfle gösteriyorduk sevgili öğrenciler? Daha önce görmüştük. İngilizce güney anlamına gelen South, yani S harfiyle gösteriyoruz. Üçüncü cümlemizde bir mıknatısın mıknatıslık özelliğinin en yoğun olduğu uç kısımlara mıknatısı neleri denir? Nokta nokta denir. Evet, tabii ki mıknatısın kutupları diyoruz sevgili öğrenciler. Dördüncü cümlemizde birbirine yaklaşan iki mıknatıs arasında nokta nokta kuvveti oluşur. Mıknatıslar arasında oluşan kuvvete biz sevgili öğrenciler itme veya çekme kuvveti diyoruz. Yalnız bu itme veya çekme kuvveti temas gerektirmeyen kuvvettir. Unutmayın. Beşinci cümlemizde mıknatısın bir cisme etki edebilmesi için cisimle nokta nokta etmesine gerek yoktur. Ne gelecek buraya? Cisimle temas etmesine gerek yoktur. Çünkü mıknatıs temas gerektirmeyen kuvvet uygular sevgili öğrenciler. Altıncı cümlemizde mıknatısın aynı kutupları birbirini nokta nokta, zıt kutupları birbirini çeker. Zıt kutuplar birbirini çekiyorsa aynı kutupları ne yapar? Aynı kutuplar yaklaştırıldığında tabii ki itme meydana gelecektir sevgili öğrenciler. Burası itme olarak gelmedi ama itme olacak. Onu düzeltelim hemen. Altıncı cümlede itme gelecek. İtme kelimesini de kullan, iter diyoruz. Birbirini iter, zıt kutuplar birbirini çeker. Yedinci cümlemizde mıknatıslar nokta nokta, at nalı, U, halka gibi şekillerde bulunur. Burada mıknatıs şekillerinin birçoğu verilmiş ama hangisi verilmemiş? Çubuk şekli verilmemiş, onu ekleyebiliriz. Sekizinci cümlemizde mıknatıslar ne kadar ufak parçaya ayrılırsa ayrılsın nokta nokta özelliğini kaybetmez. Bunu konu anlatımında da belirtmiştim. Mıknatısı ne kadar çok parçalarsak parçalayalım, yine kuzey ve güney kutuplar olur ve mıknatıslık özelliği devam eder dedik. O yüzden buna mıknatıslık özelliğini kaybetmez diyoruz. Dokuzuncu cümlemizde mıknatıslar telefon, pusula, nokta nokta, buzdolabının kapak kısmı gibi birçok alet ve eşyanın yapımında kullanılır dedik. Mıknatıslar kapı zili, buraya kapı zilini de ekleyebiliriz. Birçok eşyanın yapımında kullanılır sevgili öğrenciler. Evet, şimdi doğru yanlışlardan ilerleyerek doğru çıkışa ulaşmamız gerekiyor. Bunu da videoyu durdurup siz bulduktan sonra benim cevabımla isterseniz karşılaştırın. İki mıknatısın birbirine çekme kuvveti uygular demiş. İki mıknatıs birbirine çekme kuvveti uygular. Yukarıdaki örneğe bakıyoruz. N ve S kutuplar, zıt kutuplar yaklaşmış. Tabii ki bu nedir? Doğrudur sevgili öğrenciler. Daha sonra doğru olduğu için mıknatıslar sadece yapısında demir olan maddeleri çeker kısmına geldik. Yapısında sadece demir olan maddeleri çeker dedik. Hayır. Nikel ve kobalt gibi maddeleri de çeker dedik. Bu yanlış bir ifadedir. En son cümlemiz yanlıştan ilerlediğimiz için telefonlar mıknatıstan olumsuz etkilenir. Bu da doğru bir ifadedir. O yüzden üçüncü çıkıştan çıkıyoruz. Doğru çıkış üçüncü çıkıştır sevgili öğrenciler. Aşağıdaki cisimlerde mıknatıs tarafından çekilebilecek olanları işaretleyiniz diyor. Yapısında demir, nikel ve kobalt olan bütün maddeler çekilir demiştik. Hangisi çekilebilir burada? Mıknatıs tarafından bakalım. Buzdolabı, İğne, çivi, başka var mı? 3 tane var. Başka göremedim. Evet. İğne, buzdolabı ve çivi. Mıknatıstan tarafından çekilebilir. Diğerleri mıknatıs tarafından çekilmez. Evet, diğer bir örneğimiz. Aşağıdaki mıknatıslar birbirine yaklaştırdığımızda itme kuvvetimi, çekme kuvvetimi uyguladığını altlarına yazınız. Evet, verilmeyen kutupları bulunuz demiş. Gördüğünüz gibi N ve N kutupları aynı kutup olduğu için sevgili öğrenciler, ikisi aynı kutup birbirine iter. Ama ikinci örneğimizde S kutbu diğeri de başka renkte verildiği için zıt kutup koyacağız. Oraya N kutbunu koyacağız. İki farklı zıt kutup olduğu için zıt kutuplar birbirini çeker diyoruz. Evet, gördüğünüz gibi çekme kuvveti uygulanır. Doğru yanlış cümlelerimize devam edelim. Mıknatıs demiri çekmez demiş. İsterseniz yine siz burada videoyu durdurup notlarınızı alınız. Biz devam ediyoruz. Evet, demiri çekmez diyor. Yanlış olacak tabii ki. Bilgisayarların içinde mıknatıs bulunur. Doğru. Hareket eden bir cismin hareketiyle aynı yönde kuvvet uygulanırsa cisim yavaşlar demiş. Hayır. Aynı yönde kuvvet uygulanırsa cismi daha da hızlandırırız. Yavaşlaması için zıt yönde kuvvet uygulamamız lazım. Dördüncü cümlemiz kuvvet cisimden yön değiştirmesini sağlayabilir. Evet, yön değiştirmesini sağlar, yavaşlatır, durdurur, hızlandırır. Bütün bu kuvvetin özellikleridir. Beşinci cümlemizde mıknatıs günlük hayatta farklı amaçlar için kullanılabilir. Tabii ki bu da doğru bir ifadedir. Altıncı cümlemizde sevgili öğrenciler, esnek maddelere uygulanan kuvvet ortadan kalktığında madde eski şekline dönmez. Esnek maddelerden bahsediyoruz. Esnek madde olduğu için esnek maddelerin kuvvet ortadan kalktığında eski şekline döner. Burada dönmez demiş sevgili öğrenciler. Evet, yine bir boşluk doldurmamız var. Birinci cümlemizde uygulanan kuvvet ortadan kalkınca eski şeklini alan cisimlere biraz önce de olduğu gibi tabii ki esnek madde diyoruz. Esnek cisim diyoruz. İkinci cümlemiz tahta, ütü, ampul nokta nokta cisimlerdir. Bunlar tahta, ütü, ampul sevgili öğrenciler esnek olmayan cisimlerdir. Üçüncü cümlemizde hareket halindeki cisimler nokta nokta etkisiyle durabilir. Neyin etkisiyle? Tabii ki kuvvetin etkisiyle durabilir. Dördüncü cümlemizde pusulanın içinde ne vardır? Tabii ki mıknatıs vardır. Son cümlemiz mıknatısların uyguladığı kuvvet nokta nokta bir kuvvettir. Temas gerektirmeyen kuvvettir sevgili öğrenciler.
Evet, diğer bir sorumuzda devam ediyoruz. Kutupları karşılıklı olarak konulan iki çubuk mıknatıs birbirini itmektedir. Buna göre mıknatısların karşılıklı gelen kutupları yukarıdaki verilerden hangisi ya da hangileri gibi olabilir? Evet, birincisinde NS, ikincisinde NN, üçüncüde SN, dördüncüde SS, yani güney kutupları. Bize hangisini soruyor? İtme kuvvetini soruyor. İtme kuvveti hangi kutuplarda olurdu? Aynı kutuplar karşılıklı gelirse, yani 2 ve 4'te N, N, S, S, aynı kutuplar birbirine yaklaştırırsa itme olayı gerçekleşir. Doğru cevap B seçeneğidir sevgili öğrenci. Aşağıdakilerden hangisi mıknatısın kullanım alanlardan biri değildir? A. Karışımları ayırmada. B. Elektrikli eşyaların yapısında. C. Buzdolabı süslerinde. D. Cam bardak üretiminde. Mıknatısın kullanım alanlardan biri olmayan tabii ki cam bardak üretimidir sevgili öğrenciler. Diğer bir sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi mıknatısın etki ettiği maddelerden biridir? A'da dikiş iğnesi, B'de kalem, C'de yastık, D'de madeni para var. Mıknatısın etki ettiği maddelerden biri olan tabii ki buradaki sevgili öğrenciler iğnedir. İğneyi mıknatıs çeker, diğerlerini çekmez. Dördüncü cümlemizde, sorumuzda pardon, mıknatısla ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi doğrudur diyor. A. Mıknatıs cam, tahta, kumaş gibi maddelere etki eder. Eder mi? Hayır. B şıkkına mıknatıs parçalara ayrıldığında çekim etkisi artar. Hayır, artmaz. Aynen mıknatıslık özelliği devam eder. C. Mıknatıs doğal ya da yapay olabilir. Evet. Bu da doğru. Bu doğru. D. Mıknatısın uyguladığı kuvvet temas gerektiren bir kuvvettir. Hayır, mıknatısın uyguladığı kuvvet temas gerektirmeyen bir kuvvettir sevgili öğrenciler. O yüzden doğru cevabımız C seçeneğidir. Diğer bir sorumuz. Yandaki şekilde esnek cisimlerin olduğu kutular boyandığında aşağıdakilerden hangisi ortaya çıkar? Buradaki esnek cisimlere bakalım. Lastik toka, sünger, paket lastiği ve yay. Onları boyadığımızda hangi şekil ortaya çıkar? Boyayalım onları. Evet. Boyadığımızda gördüğünüz A seçeneğindeki şekil ortaya çıkar sevgili öğrenciler. Dokuzuncu sorumuzda aşağıdakilerden hangisi mıknatısın günlük hayatta kullanıldığı yerlerden biri değildir? A. Pusula yapımı, B. Demir içeren karışımları ayırma, C. Kapı zili yapımı, D. Ağaçtan kağıt üretimi. Tabii ki doğru cevabımız ağaçtan kağıt üretimi olacaktır sevgili öğrenciler. Evet, dersimiz bu kadardı bugünkü konumuz sevgili öğrenciler. Derslerinizde başarılar diliyorum, iyi günler diliyorum.